Evet. Burası üst kat. Üst kat. En üst kat yani. Burada işte böyle. Burası çatı kapılı. Etrafı böyle. Karşıda Delpin Otel, büyük otel var. Evet. Bura bizim balkonumuz. Tamam. İşte balkonu balkonu. Buradan merdivenlerden aşağı in. Burası orta kat. Bura banyosu biraz ufak ama idare eder. Bura aslında banyoyla açılıp banyoyu büyütülebilir. Ama benim imkanım yok, büyütemiyorum. Burada yatak odası. Gördüğünüz gibi. Evet. Sonra alt kata iniyor. Aha. Evet. Burası da alt giriş kat. İşte böyle.